Hadi.
Şimdi
Aha. Biri de orada.
Tank savaşı. Oha, e, Emrecan e? Ya.
Helal Hasan abi. Hemen tank kal patladı abi onları.
Ümidi. Hayır. Aşağıya atladım. <laughs> Ümidi. Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte G T A beşi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkürler, ben deyim.
dört
Of.
Ne oluyor lan?
Oğlum dört round oynamayacağız. dört olan kazanacak.
Ümit abi benim videomda intihar eden adamın yaptığı şeyi görüyorsun değil mi?
Nasıl dört olan kazanacak ya?
Yani üç üç olursa altı tur oynamış olacağız.
Ya tamam abi, ağlamayalım lütfen, devam edelim. Aha tek atıyorum bakın.
Atamadım.
Emrecan, Emrecan
Atamadım.
Ne?
diyorlar ki yorumda.
Bu arada arkadaş.
Vardır merak ettiğimiz bir şey var.
Heh neymiş?
Hepiniz ekipteyken niye Furkan hala ekipte görünmüyor diyorlar. Anladın sen onu G T A'da. Onu yap.
Artı o gelenek oldu. Emrecan girip üşendiği için şeyden,
Onu nasıl yapacağız?
Hatırlamıyorum.
Nasıl yapacağız?
web sitesinden yapıyorsun. Allah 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 Allah, yardır yardır.
Tamam yapayım o zaman.
Benim eski bir tane hesabım vardı.
Furkan alayım mı lan seni ekibe? Seni ekibe alayım mı lan?
Bence burada gizli bir mesaj var.
Gerçekten yapar mısın bunu? Allah!
Ya Furkan bunu dört round yapan ellerini seveyim.
Hayır.
Hasan abi nasıl öldün? Arkadaşlar bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir otuz beş bin like gelmez mi?
Arkadaşlar bu arada benim videom çok eğlenceliydi. Onu da izlersiniz kanalımda.
Şöyle otuz beş bin like.
Aa tank almış Ümit abi Furkan.
Hadi! Nasıl almış mı? Atladın mı?
Son şansımızı ve onu da yapamadık.
Hayır canım. Hop güm, hop güm. Geçmiş olsun.
Adamın aklını alırım oğlum.
Hasan abi nasıl öldün? Ee? Ee?
Geçmiş olsun değerli izleyiciler, değerli G T A severler.
Ümidi?
Bir, şu bir.
<laughs> C Z N Ümidi?
Hemen.
Adamı doğrarım.
<laughs>
Hasan abi bu videonun kısa sürmesi için dört sıfır yememiz lazım <laughs> artık.
Emrecan.
Ümit abi ben de kazanayım. Ben de sizden Ümit abi. Ben de.
<laughs>
Furkan'ın önünü kes.
Arkadaşlar yazıklar olsun, görüyorsunuz.
Ya ben Furkan'ın önüne geçiyorum.
Video kısa olsun diye uğraşıyorlar.
Daha Rocket League'imiz var oğlum. Daha Rocket League var hadi.
Oha.
Arkadaşlar benim halı saha maçım var. O yüzden bu kadar acele ediyor herkes.
Vallahi yazıklar olsun.
Emrecan bize yardım ediyor.
Ayol biri gazoz mu açtı? Kapak sesi geldi.
Halı sahaya.
Vallahi yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum.
Uçuyor.
Saat ya.
<laughs> Nasıl üçüyor o?
Nasıl?
Hepiniz alalım bir tane la.
Bizimkiler uçmuyor.
Ne abi lan?
Ümidi alacağım mı lan harbi bana?
Ümit abi arkada.
Ben orada kulak.
Alayım size la, canınız sağ olsun.
Ümit abi bana da, Ümit abi bana da, Ümit abi beş yıldır bir hediye almadım.
Vallahi mi lan?
Bari bunu al la.
Ümidi harbi Allah.
Topu da uçurdum ama topu yapışıyor.
Ümit abi harbi hiç kardeşine hiç hediye almadın la. Bari bunu al da sevinek la.
Emrecan hadi tek atak.
Almadın mı lan hiç?
Hiç almadın Ümit abi la. Senin bize kaç tane Nusret borcun var Brawl Stars'ta turnuva kazandığında falan verdiğin.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Hadi be.
Ve onam ucundan döndüm ya. Ucundan döndüm ya.
Ben de ucundan dön.
Keşke dört tur yapmasaydım. Emrecan.
Dedik sana armut.
Emrecan.
Armut kafa.
Aa, Armut.
Sabaha kadar burada ya.
<laughs> Hadi yapacağım.
Oldu mu abi?
Ne bileyim orada kaldı bu. Lan hayır ya.
Abi sağ sol yap.
Vurduğu yere bak.
Hadi lan.
Arabayla sağ sol yap.
Allah için.
Hadi lan. Aha.
Furkan.
Emrecan.
İleri araba.
Aa!
Evet.
Emrecan yapacağım kardeşim.
İleri. İleri ulan ileri.
Hayır!
İleri araba.
Ne oldu lan?
Araba ileri.
Böyle bir şey olamaz ya. Yapmıştım ya.
Furkan bu tam mıydı artık biraz çalam.
Orada durmuştum ya. Allah! Ya ama yeter ya. Ya Ümit abi niye dört tur yapıyorsun ya?
İşte bu kadar. iki sıfır geliyor.
Ya şaka yapıyorsun abi.
Hasan abicim al tankı hemen. Ah!
Oo Emrecan!
Emrecan burada bekliyormuş.
Smoke weed every day. Helal
Ya
Ödüm
lan sana.
birader.
koptu, vatan haini.
Vatan haini.
Yalnız.
Emre arabada biz iki kişiydik biliyor musun?
<laughs>
Abi iki
Aga.
iki sıfır geldi abi şu an.
Of Emrecan. Ümit abi yalnız böyle bir şey oluş yok.
Kanka sadece sadece izliyorum. Sadece izliyorum şu an beni.
Gerçekten böyle bir Ümit abinin lafını geri alalım hemen.
İşte bu kadar. iki sıfır geliyor. Furkan ekran karardı, aşağı indik patladık. Ödüm zıptı.
Ümit abi o kararan ekran değil gözlerin. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar.
Gel
Bir gün bizi bulacak onlar, bir şeyler yapacak onlar.
Adam mısın be? Geriye iyice yaslanmak lazım yoksa girmiyor. No.
Aynen.
Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Ben de artık basket olmak istiyorum ya.
Ya bunu dört round yapanı.
Ben de artık. Emrecan bak. Emrecan! Geliyorum lan Emrecan, yetişemeyeceksin.
Al. Tek atarım abim.
Yetiştin mi lan? Tek mi attın lan?
Aa yetişemedim.
Ben yetiştim. Ama şu... Evet düş. Çok güzel.
Ya.
Helal Hasan abi. Hemen tank al patladı abi onları.
Tamam sonra bitirdik.
Emrecan sen bizi mi koparıyorsun lan?
Hemen tank al patladı abi.
Son hakkımız.
Emrecan hadi yapabilirsin.
Son hak.
Son hakkınız değil, Hasan abi yaptı bile.
Yo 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 nasıl yapıyorsunuz? Ben niye yapamadım ya?
Bir de dört round yaptım.
He ya.
Hasan abi ters taraftasın.
Aa vallahi mı?
Ya Hasan abi bizim tarafa atladın ya.
Oha Hasan abi yanlış yere atladı.
Ah!
Aa!
<laughs> Neyse boşa gitmesin ya, Ümit abiye sık bari.
Abi haritada görmüyor mu?
Burada arabayı görünce onlar sandı.
Hasan abi boşa gitmesin ya, Ümit abiye sık bari. Allah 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 Allah. Yo.
Hasan abi yaptı. Hasan abi yaptı.
Yo bana ne abi bana ne?
Yo. Yanlış yere atlasa atlamasaydı.
Dur. Tamam oğlum sıkıntı yok. Bekle bak şimdi dikkat.
Ne yapacağını çok merak ediyorum Hasan abi.
Tam oradan uçabilir miyim acaba ya? Ne diyorsun?
Hayır Furkan selamünaleyküm.
Aleyküm selam eke.
Furkan. Hayır o değil o değil o değil o değil o değil. O değil o değil. O değil inin. Furkan beni salsana Furkan.
Emrecan çık oğlum.
Ümit o şeyle gel, yukarı gel onunla.
Hasan abi biri yapmış, onu öldürmeye çalışıyorum. Öldürdüm be! Emrecan'ı öldürdüm abi.
İşte bu helal olsun.
<laughs>
Neredesiniz siz ya?
Onlar çünkü orada bizi bekliyorlardı.
Pislik herif.
Hadi.
Şimdi Aha.
Tank savaşı.
Biri de orada.
Abi abi.
Ve Hadi bakayım, hadi
Hadi be.
Ne oldu Ümidi?
bakayım. Ne oldu Ümidi man?
Furkan beni gör.
Ne oldu Ümidi babam man?
Ama bu bu tur bu tur bizim hakkımızdı.
Abi ben yoksa tankta olurdum. Ben tankta olurdum.
Bu tur bizim hakkımızdı.
Ya ne yaptı la?
Nasıl abi bitirdim?
Hasan abi Hasan abi sizden önce bitirdi.
E ya abi yanlış yere gitmeseydi ya, böyle bir şey olamaz yani.
Ya biz de ikimiz bitirdik ona bakılırsa. Ay bir dakika Furkan biz de ikimiz bitirdik ona bakılırsa. Daha çok.
<coughs> Aynen biz daha çok bitirdik. Oha e, Emrecan e? Hı?
Ümit abi kaç kilosun? Bir kilonu söylesene bana kilonu.
yetmiş.
Lan ne yetmiş doksan kilo adam yetmiş.
Nasıl yetmiş?
Ümit abi.
yetmiş.
Arkadaşlar
Yani yetmişin kendi bile inanmadı ona yani.
Bir an yetmişe ben inandım bir an.
ben, ben, arkadaşlar ben yetmiş dokuz kiloyum. Ümit abi benden daha kilolu. O yüzden evet o yüzden daha kilolusun.
Evet.
Ümidi kaç kilosun?
Ben de
Ama, ama sen doğuştan ayısın.
<laughs> Ben zayıfladım abi.
<laughs>
Hadi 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 hadi. Emrecan tek atmamız yok mu?
Allah razı olsun Hasan abi.
<laughs> Eyvallah.
Birbirimize çelme takmayan da ne bileyim.
Hadi be bro, are you kidding me?
Önünden gidiyor. Bak ikimiz de atlıyoruz, dikkat.
Furkan?
Yaptım abim.
Tamam o zaman sana bırakıyorum ben. Hadi geç.
Hemen gidip orayı pat... Aa Emrecan da yapmış ya.
Vallahi terbiyesiz.
Ya altı yıl oldu hala Furkan yok.
Nerede? Aa Furkan tanka giriyor.
Ümidi! Hayır! Aşağıya atladım. <laughs> Ümidi!
Hasan abi.
Ne olaydı ama.
Ya oğlum.
Seni mahvederim.
Ulan hadi be.
Hasan abim ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun? Vurma lan.
Dur bakayım orada. Şş, dur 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 nereye gidiyorsun? Oha!
Oha.
Çarparak patlattım be.
Ne oluyor la? Ne oluyor la?
Ya e, terbiyeliyim ben.
Terbiyesiz.
Öyle deme bana.
İyi iyi.
Terbiyesiz tavuk.
Bir round daha alın hadi bitsin bu iş.
Ya easy.
Oha ya bu kadar da belli etmiyor şu videolarda parayı olduğunu abi.
E, ya Ümidi gerçekten rezil o... Ya, ya ayıp ya. Ayıp ya.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Sercan?
Kalbimi döndürür çöle.
Yeter.
Sercan?
Yeter.
Sercan?
Abi, abi saç ektirmişsin.
A Ezel?
Sadakat yağmurlar.
Allah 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 Allah, hemen tek atalım yine kardeşim.
Arkadaşlar bakın gerçekten bu videoyu like atın.
Ya arkadaşlar bu arada gerçekten bu, Emrecan bu videoya like atmaları için bir şeyler söyler misin?
Arkadaşlar bu videoya like atarsanız ben YouTube kanalımı sileceğim.
Aha, Emrecan YouTube kanalını silsin diyorsanız yani aşağıda videoyu beğenebilirsiniz.
Evet.
Ama oğlum senin kanalını silmek istemiyoruz biz.
Nasıl ya?
Abicim kenarından da dönmezsin be.
Vay arkadaş ya.
Vay arkadaş ya.
Bunu tek lazım abi. Tek.
Geliyorum.
Yaptın mı bile la?
He?
Yaman boy.
Yok canım yapmam.
Ne abi?
Yaptın mı bile?
Ben yapmadım da Emrecan kardeşim yaptı.
Biri gelmiş.
Ya o neymiş ya?
Ya ama çok kolay ya. Oy.
Patlama sesleri duyuyor oraya.
Oy, patlama sesleri duyuyor.
Türkiye seninle gurur duyuyor.
<laughs> Emrecan nasıl mutlu? Ümit abi nasıl mutlu? <laughs>
<laughs> Yani bir round aldılar ya nasıl kazanacağını zannediyorlar.
Hey hey ya, hey hey harbiden nasıl kazanacaklarını zannediyorlardı.
O değil abi, Bayern Münih Dortmund maçını izlediniz mi?
Biz normalde almıştık oğlum. Benim tankım yanlış.
Aynen.
Ümit abi izledin mi Bayern Münih Dortmund maçını Ümit abi?
Ya ya iyi ya iyi.
Oyunda arıza vardı çünkü tankın o borusu o baktığı yöne gittim.
<coughs>
Ben bizim taraf gittim. Abi, hadi.
Abicim ya iyi dedim ya.
Abi jolly jolly jolly.
Eee biliyoruz. Evet Emrecan can dostum beraberiz.
Hakikaten.
Emrecan.
Aa ben bunu özledim.
Tabii oğlum koşarak yukarı çıkmaya çalışacağız.
Oğlum ben bunu çok
Aa,
Hadi
özledim.
hatırladım.
bakayım. Arkadaşlar yukarıdan tırları
Furkan ben de çekeyim.
Evet.
atacaklar. Biz yukarı çıkmaya çalışacağız.
Hasan abi hadi.
Evet ama nasıl?
Gönderelim.
Emrecan yapacağız.
Abi sen sağdakileri gönder, ben soldakileri.
Aa V
Ya Ümit abi.
Ben de
sekiz beş Ümit sekiz beş.
Arkadaşlar her like Ümidi'ye bir mikrofon. Allah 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 Allah. Oh. Oh korktum.
Bak ben bunların ne taraftan gideceğini biliyorum, o yüzden bak ne yapıyorum şimdi.
Allah Allah yardır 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 yardır.
kolay oldu sanki.
Hello. Niye böyle oldu? Emrecan üstüme üstüme nasıl geliyor lan? Şşş sakinleş.
O zaman eceliniz geliyor.
Onur!
Gelsin bakalım.
Hani ecelim şu.
Eceliniz geliyor Furkan.
Aa ecelim bu turdaki mi ya? Ay ecelim geldi. Tüh. <laughs>
Bir patlatacağım ben onu.
Aa Hasan Mustan ecelim misin?
Oha.
<laughs> Aa bomba mı vardı lan Emrecan? Almadıydım ben. Keşke alsaydım.
Ya bu ne ya?
Allah! Allah! Ta yetişmiyor ki oraya ya.
Hadi gayret çocuğum.
E sizin intihar etmeniz lazım. Biz bitirdik.
Aa. Niye? Biz yukarı çıkacağız belki. Yukarı niye gitmiyor la bu?
Yo abi nasıl çıkacağınız yukarıya? Biz başardık.
Gel lan Emrecan, gel lan. Bomba atma, gel.
Allah! Eze.
Ya abi çok kötüler.
Ben üste çıktıydım zaten.
Çok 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 kötüler Furkan.
Oğlum attık şeyleri otobüsleri değmiyor ki.
Emrecan kardeşim onlara salalım da azıcık daha fazla oynayalım ya. <laughs> İki olan kazanacak ya.
Aa Ümit.
Evet evet. Yani Allah'ım lütfen birazcık kötü olalım da video uzasın.
Ben Ümit abi değil kötü.
Evet.
Ben seni çözemiyorum.
Yeni round. Şimdi biz üstlerine atacağız.
Oğlum nereden çıkıyor o ses?
Benden evet onu ben de çözemiyorum. Ben bu sesi nasıl çıkarıyorum bilmiyorum.
Sen o sesi nasıl bir çıkarıyorsun? Ben de çıkarmaya çalışayım bakayım böyle çıkıyor. <laughs> Emrecan seni çekti mi lan? Allah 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 Allah.
Yo, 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 yo.
Oh! Emrecan ne yapıyorsun oğlum?
Kanka sabah kalkıyorum.
Allah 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 Allah.
Dıgıdık, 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 dıgıdık,
Ya hep aynı yerden gidiyor bunlar ya.
Kanka beni aç.
dıgıdık, dıgıdık,
Şunlar gitsin şunlar.
dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık.
Dıgıdık dıgıdık diye çıkıyor ya.
Ya ben de gidiyorum.
Hasan abi bu tarafta bu tarafta kalmadı abi, gel. Aa Emrecan geliyor.
Bana gel Emrecan. Yiyorsa bana gel. <laughs> He, geçti beni.
Ulan var ya.
Hayatta o kadar şey faso veremez. Tamam.
Allah ya.
Ya Furkan ya. Ya Furkan ya.
Oha Furkan'ın araba yukarı çıkıyor la.
Hasan abi. <laughs>
Furkan'mış o.
Emine Emine. Lan Hasan abi ölmemiş. Aa!
Aa, hayır.
<laughs> Ne oluyor lan?
Patlattım seni. Abi bu ne?
Aa!
Ben hayat...
Nasıl yani?
Oğlum adam indirdiği otobüse binmiş. Şeye...
Furkan bilerek bir bir yaptı arkadaşlar. Furkan bilerek bir bir yaptı.
Ya oğlum ona binmek yok.
<laughs>
İnecekseniz griderle ineceksiniz kardeşim. Ekskavatör
Leyla, Furkan neyle inecekmişiz Furkan?
Tamam abi.
grider ve
Grider'le ineceğim.
Grayden.
yani.
Nasıl
Bir sonraki
Öyle
yani?
el Grider'le ineceğim söz.
kardeşim biz de bilirdik otobüse binmeyi.
Emrecan kardeşim alıyoruz iki bir bitiriyoruz.
Hayır.
Ya
Hı?
çok çok şu an çok kızdım.
Hı?
Beni kızmayacaktınız.
Nasıl yani ya?
Alıyoruz bitiriyoruz hadi.
Hı? Hı? <laughs> Evet devam ediyoruz. Bakalım şimdi hemen Cici Emrecan kardeşim alıyoruz onları, paramparça ediyoruz.
Hasan abi aynı anda atmamız lazım abi.
Emrecan keşke bana da bıraksaydın azıcık ya.
Bak Hasan abi aynı anda şuradan sen soldan ben sağdan.
Ha o zaman ortada duralım Emrecan kardeşim.
Ne diyor?
<laughs> Ümit abi sanki biz duyuyoruz sizi ya.
Sağdan.
<laughs> Sağdan soldan geleceklermiş, ortada durayım bari.
Furkan yere bomba döşesen, yere bomba döşesen.
Oha ortalayınca gitmiyor.
Bir tanesi birden olmuyor oğlum.
Aa harbi la. Hatta dur şöyle yapacağım.
Ya bir yere kapatak mı Furkan, dur gel.
Gel gel aynen aynen her yer düşe.
Beş tane koyabiliyorum, unutma. Bak ben buralara koydum. Tamam sen boşlukları kapat.
Neredeler? Neredeler la? Emre bak beni patlatırsın şu an, sakın patlatma. Ya gerizekalı.
İt Hasan abi it.
Diyorum.
Gerizekalı.
Koş şuralara, yan yana koş şuralara.
Neredeler lan?
Bir tanesine yön vereceğim.
Allah.
Aynen abi ben de öyle yaptım.
Emrecan düşme bak.
Ya oğlum niye düşüyorsun, saçmalama.
Hasan abi ineceğinde şu tırlara bin. Onlar daha iyi gidiyor.
Ee? Ee?
Bu iş arabaları iyi gitmiyor.
Ya Emrecan şunları niye patlatıyorsun ya?
Çünkü daha ileri koyacağım.
Oğlum ben geliyorum ama ya.
Gelme.
Ama geleceğim. Allah Allah. Gelsenize, neredesiniz?
Biz oyunun kurallarına göre oynuyoruz birader.
Tamam.
Tamam biz de oyun kurallarına göre oynarsak.
Ne oyunun kurallarını da anlarsa mesela alttakileri binilmez mi yazıyor? Şunu güzel attılar ha.
Onları atma, onları atma. Şunları atalım.
Şunu çok iyi attılar Emrecan.
O güzel attı Furkan, bunu ne yapacağız?
Oğlum çok iyi attılar lan onu.
Hasan abi çok güzel attım <laughs> hadi be.
Çok güzel attılar oğlum. Lan öldüm lan.
Hasan abi dur.
Tüh lan.
Ya of ben
Dur Hasan abi paso vereceğiz.
Ya of ya.
oynamayacağım ya.
Ya kaybettik ya.
Furkan şu kenarları koysana bak, kenarlarda boşluklar var Furkan.
Ya bit.
Boşluklar var, bomba boşluklar var.
Tamam temizlersin onu. Durun.
Yan yan böyle şey yapacağız ki yuvarlansın.
Tüh ya kaybettik.
Heh.
Bomba arabayla gidiyor Furkan.
Oha <laughs> nasıl attım lan onu? İstesem atamam.
Şura boş, şura boş, şura boş.
Lan beni eziyorsun Ümit.
Neresi boş lan?
<laughs> Abi bunlar da bize kaldı hadi.
Neresi boş lan?
Bekle Furkan.
Bekle bekle.
Baba bunlar da bize kaldı.
Koy boş aynı. Furkan kaç Furkan ya, kaç kaç kaçıyor Furkan, adamlar geliyor, gel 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 gel.
Gelin gelin.
Allah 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 Allah. Hasan abi mayın döşediler, gitme.
Gelin gelin.
Lan fren bu tutmuyor. Abi şu mayınlara bak. Vay çirkefler vay.
<laughs> Gelin gelin aşağı gelin.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ha.
Hasan abi bak şuraya hep mayın.
Bakın şuraya
Mayın.
Hadi hadi
döşedik, şuraya döşedik, şuraya döşedik,
Dur dur
hadi.
şuraya döşedik.
otobüsü geldi. O bekleyin lan orada.
Siz oğlum sizin göreviniz çıkmak. Siz çıkacaksınız.
Dur dur. Hah patlat.
Ama mayınlar patladı.
Lan patlattı ya.
Abi hemen yenisini atıyor, görüyor musun çirkef?
Dur.
Sabaha kadar buradayız.
Geliyorum lan. O ne lan?
Gel lan. Bak yine mayın attı şuraya. Hasan abi sen niye değiştirdin?
Gel.
Oğlum atma şu mayını ya.
<laughs> Gelsene gelsene gelsene.
Niye lan?
Hasan abi mayına kafa atmaya gidiyor.
Hasan abim gel gel abim.
Oğlum dön.
Patlat Furkan, patlat patlat.
Hasan abim boom. <laughs> Of ne patlattım.
Oo!
İkisini de aynı anda patlattım be.
Oha! Ama ben patlattım
Orayı.
Yön veremedim Ümit.
Ümit abi. Ümit abi ben
Hiç yön veremedim.
Ben patlattım kanka.
patlattım.
İkisinde de U yazdı.
Abi ben sana tırla git dedim.
Hayır ben de
Hayır hayır Ümit abi ben patlattım. Ümit abi ben patlatmadım mı?
İkisinde de U yazdı.
Grider'layacaktım. Grider'ı orayı temizlerken otobüsü.
O ağır çekimde alabilir miyiz o sahneyi? Hasan abim gel gel abim.
Oğlum dön.
Patlat Furkan.
Hasan abi.
Patlat patlat.
Hasan abi boom. <laughs>
Yön değiştirdi. Ne indi ne yön değiştirdi.
Abi çok kolaysınız.
Ya gerçekten easy peasy ya.
Abi Furkan patlattı.
Bu neden böyle ya? Ne için ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
sekiz dakika.
Aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Ekipteki herkesin de videolarını izleyiniz. Ve sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.